Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte Surviving Mars'ın tam tamına beşinci bölümüyle karşınızdayım. Neler yapmıştık? İlk kolonistlerimiz gelmişti. Kurucu aşamasının bitmesini bekliyorduk en son. Ee, kurucu aşaması yedi sol bir saat kaldı. O sırada biz de geleceğe dair yatırımlar yapacağız <laughs> diyebiliriz yani. Şimdi burası bildiğin çalışma alanı gibi oldu ama bu insanların sosyalleşebileceği alan bırakmadık. Onu düşünemedim. Aslında bu kadar şeyimiz var. Bunları alıp buradan buraya taşısam, bu kadar ev, evi de buraya yapmasaydım, buraya da yapsaydım, orantılı bir şekilde yapsaydık bunları daha iyi olurdu. Şimdi bu şekilde insanların akıl sağlığı olmayacak. İnsanın akıl sağlığı kalmayacak. Neden diyor? Ee, şu yüzden diyorum. Bu üçünü kaldırsam buradan. Vay, meteor yağmuru geliyor. Gelsin. M D S lazerlerimiz duruyor. Ee, şöyle diyorum yani. yetmiş iki var. Burada tam yetmiş iki. Bir tane kaldırsam. Buradan yirmi dört. Buradan da şu üçünü kaldırsam. Üçünü kaldırsam. Buraya eğlence yeri yapsam daha mantıklı olurdu. Hala olabilir. Hala olabilir ama akıl sağlığı kötü olur mu diye düşünüyorum adamların ya. Yoksa sorun değil de. Akıl sağlığı için başka kubbeye gidebilirlerse gitsinler. Öyle yapabiliriz bence. Yani şöyle yapsak. Ee, bunu buraya koysam diğerleri de gelir yani herhalde buraya, değil mi? Deneyelim mi? Çalışan olmayan bir şey var mı? Bak bu çalışan gerektirmiyor. Açık, açık spora. At. Gelsinler buraya spor yapsınlar, değil mi? İnsanların spora ihtiyacı var. Meteor fırtınası biz yaptıracaktık. Kendi geldi. Gelsin. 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 Ondan sonra bir tane de biz götürelim değil mi kardeşim? O anomali hiç göndermedim yani ben. Ee, Mars dışında hiçbir yer yapmamıştım yani. Mars'ın başka noktalarında yaptırmamıştım. İlk olacak o da benim. Ve meteor yağmuru başladı. Meteor fırtınası. Bakalım. Vuracak mı lazer? Çok merak ediyorum.
Hayat sana limon verdiğinde. Aynen böyle devam dedik, geçtik. Hadi. Düşmüyor bu. Buraya düşmüyor mu acaba? Nereye düşüyor? Şuraya düşüyor. Aa, bizim oraya düşebilir, düşerse lazer vurur inşallah. Gördü, görürüz düştüğünü. O sırada madem bu arkadaşa keşif yolculuğu yaptıralım. Meteor yakala. Bu. Gönder. Arkadaşlık iki. Aynen. Tamam. Gereksiz yükün gelmesini, gereksiz yükün gitmesini. Anomali bulmuşuz ama buraya ben yollamam makineyi. Şimdi meteor bitsin öyle yollayalım makineyi. Kusura bakmayın, oraya yollamam yani. Makine üstüne düşer, bir de tamir etmeye uğraşmayalım ara makineyi. İçindekileri gelmişti en son. Bayağı da malzeme sıkıntımız yok yani. Malzememiz bayağı da var yani. Yanlış anlaşılma. Durdurdum. Kestim hemen. Evet. Burada doksan bir tane yemeğimiz var. Şuralarda da var biraz ama. Ee, ben bir yemek ürettirmeyi düşünüyorum yani. Yemek ürettirelim bence. Ürettirmemiştim ama ürettirelim yani. Burayı kullanıyorlar mı? Niye gelmiyorlar? Bunlar çalışmıyor. Ve bunların her vadiyesi var. Bilmiyorum. Kubbe dışında çıkmıyorlar mı ya? Çıksınlar bir gezsinler, tozsunlar. Hiç yokmuş gelen ya. Bir, bir, birkaç gün geçsin bakalım. Şuraya bir gelecekler mi, gelmeyecekler mi merak ettim. Gelmezlerse bence şu üçünü kaldırıp ya da bir tanesini kaldırsak yeter mi ki? Burayı çalıştırma yeri açalım. Başka şey. Ne gelmiş? Ha, titreşim gelmiş. Ha bak bu iyi. Sağlıklarını arttıracak en azından. Akıl sağlıklarını. Nükleer akif ve üç D açmayı yaptık. R D A, R D A çok pahalı ama ya. Şunu açalım. Bunu açalım. Bir şey yaptık mı? Bunlara upgrade gelmiş miydi? Yok, daha gelmemiş bunları yükseltmesi. Buraya gelsinler bir baksınlar ya. Hoşuma gitmedi bak bu olay. Gelsinler, görsünler, tanışsınlar, <laughs> etsinler. Şu arkadaş da gitsin artık. Gerekli yük geliyor, gereksiz yük boşaltılsın artık. Bunlar yatıyor. Bunlar yatıyorken bunu aktaralım. Hayır hayır. Bu yirmi sonmuş lan. Bunlar çok çalışıyor ya.
Evet. Şuna bir özel verelim. Gelsinler bir an önce. Şunu halletsinler gitsin bu ya. Hadi git lan. Bunun da işini abi. İki ünlem. Onun pek işi yok ama. Şunun bir işini halletsinler ya. Vallahi. Lazerleri deneyemeyeceğiz herhalde ya. Meteor yağmuru hala aynı yerde. Neyse şun, şununla deneriz herhalde. Bunda da kaybedeceğimiz bir şey yok herhalde. Bir yakıt kaybediyoruz. Onu da karşılığını alırız. Yakıt zaten değerli şey değil. Şurada üretiyoruz her gün. Buraya geldim mi gelen sese bak. Of, çok kuvvetli. Anomali bulduk. Nerede? Burada. Aynen. Bir tane de burada bulmuşuz. Valla buraya şimdilik yol. Aslında burası temiz oldu ha. Meteor kaydı buraya. Buraya yollayabiliriz artık. Değil mi? Aynen. Ne, ne bu kaldı sorun? Tamam ya. Evet. yedi tane polimer varmış. Bunlar polimer mi? Bak bunlar polimermiş. Farklı görünüyor. Bunu toplatabiliriz mesela. Şu an toplattırmayalım. Bu taraf. Ha, topluyormuş zaten bir şey bu. Ha, yok bu o değil. Şöyle bir gezintiye çıkaralım. Gezinti diyeyim, şöyle bir bakış atalım. Buradan toplatabiliriz. Buralar var. Yoğun yer. Ha, şurası toplanabilir mesela. Değil mi? Aynen. Burada ne varsa şuraya getir birader diyebilirim mesela. Evet. Meteor oraya kaydı. Bize gelmiyor. Burası da bitemedi hala vallahi. Depolar dolu diyeceğim. Depolar da dolu değildi. Bak bu biraz dolar gibi. Yok, dolu değil. Oo, bir anomali daha bulduk. Buranın içinden iki tane anomali nasıl çıktı lan? Allah Allah. Bilmiyorum. Neyse bu, bu anomaliler iyi. Şunları hemen hızlı hızlı hallederiz. Drone yazmak. Drone da yazmasak olur yani. Bir tane araştırma vardı. Drone şeysini. Bu ne? Nerede onlar? Drone şeysini arttıran kapasitesini. Onu yapalım. Şöyle yapacağım. Şöyle üç mekanik işlemi daha önemli bence. Ama şimdilik onu da değil. Nükleer akı yapak biraz da ya. Oo. Şu da iş yapar. <laughs> Her şey işe yarar vallahi. Şunlar da işe yarar. Ama bunlar daha o kadar şeyimiz yok. Onu açtık mı biz acaba ya? Şunların kapasitelerini arttıran.
Heh, açmışız açmışız tamam. Şunu açalım. Tamam. Sıralama iyidir hocam. Devam. Araştır kardeşim, araştır. Bence biz gayet iyi ilerliyoruz şu an. Lan ne yaptım ha? Hop şöyleydi. Tamam. Bence bence şu an gayet iyi gidiyoruz. Şuna gelen maalesef yok. Titriyor mu? Bunu bir titrettirtelim ya. Akıl sağlığı seviyesi iyi. Konfor maalesef yok. Şu şu titretmiyor mu ya? Açtık o kadar. Titrettirelim şunları ya. Ayrı bir makine mi ki? Yo. Ayrı bir kubbe mi? Tam donanımlı, temel, mikro bilmem ne cart curt. Bence bu, bu binaları kaldırabiliriz ya. Ne diyorsunuz? Şimdi yine bir hesaplama yapayım. Şunu da kaldırabilirim. Şunu kaldırdık. Pardon, şunu kaldırdık, şunu kaldırdık. yirmi yedi. Bunu kaldırsam üç, üç şey başta. Yani yirmi dört, yirmi yedi, üç. Ee, nasıl diyeyim? üç yer boş kalacak. Bence sorun yaratmaz. Araştırmayı her yere yaparız biz. Değil mi? Evet. üç, üç kişinin çalıştığı yerler var mı acaba? Sadece üç kişinin çalışabildiği. Var diye baş değil ha. Marketmiş. Sanat galerisi yapabiliriz. Ha, bunları koyabiliriz. Ne oldu lan? Ha, uçak kalkıyor. Uçağımız kalktı. Ve göreve gidiyor. Hadi gel bunları da tara bakalım. Evet bak o da yüzde doksan olmuş. Şimdi bence dediğim çok mantıklı geldi benim kulağıma. Çünkü bunların akıl seviyesi bak. Ortalama konforu ve akıl seviyesi bence kötü. Moralleri düşük. Akıl sağlığı gerçekten çok iyi. Neden öyle bilmiyorum. Gerçekten akıl sağlıkları iyi. O yüzden bu evi bir de buraları kaldırabiliriz. Ya da evet, bir tane bitti. Şurası beş yüz oldu bak. Daha hızlı olacak. Ya da bence mantıklı diyorum ya. Kötü değil ya. Şu üçünü kaldırsam yirmi yedilik yer açılacak. Bunu kaldırsam yirmi dörtlük yer insan gidecek. üç kişilik yani üç işsiz olacak. Yani üç, üç tane yer çalışmayacak olacak. Aynen. üç, üç kişilik şeyimiz olacak, zararımız. Bunu da bir vardiyasını kaparız. Aynen. Aynen. Bunu da bir vardiyasını kaparız.
Olur ya. Aynen. Anomali analiz edildi. Şunu da analiz et. Bir anomali daha bulmuşuz. Çok iyi. Bence benim dediğim çok mantıklı geldi kulağıma. Şunları bence parçala. Bunu da parçala. Bunu da parçala. İçinde yaşanmayan yokmuş konut. Bir de bunu da parçala. Burada yaşayanlar diğerleri de alsın ya. Gelecek için iyi bir çalışma yapacağım. Burada yirmi yedi, yirmi yedi, üç daha otuz, otuz altı, kırk iki. Burada kaç kişilik yer var? kırk sekiz. Aa harbiden lan. Çok iyi. dokuz, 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 yirmi yedi. yirmi yedi, üç daha otuz, otuz altı, otuz altı, altı da kırk iki. kırk beş bile oluyor. Vallahi kırk beş bile oluyor. Hatta çok iyi. Yani altı kişilik boş yer var. Yani altı kişi çalıştırabilirim ben burada. iki vardiyadan. Bir tane spor sahası yaptıralım buraya. O işçi gerekmiyor çünkü. Bir tane sanat galerisi aç kardeşim. Bir tane amfiteyatro aç. Oralara da doldururuz bir şeyler. Amfiteyatro değil, teknoloji mağazası açtık. Oraya da koyarız bir şey be kardeş. Allah, revir koyarız. Harbiden revir koyarız. Kreş koyarız. Kreş çok önemli. Kreş çok önemli. Kreş, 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 kreş. Ah. Allah'tan yer var ha. Çocuklar burada yaşıyor. Tamam. Bunları kapayacağız tabii şimdi de. Kararsız piyasalar. Oligark olsam fiyat artışı bir şeyler oluyormuş. Neymiş? Finansörümüz ekonomik şartlarda meydana gelen değişimler sonucunda temel kaynaklarımızdan birinin ithalat fiyatında artış olacağı konusunda bilgi. Makine parçası ithalatının fiyatı beş sol içinde yüzde yüz artacakmış. Oo. Çok iyi. Çok iyi. <coughs> Oy. Tamam. Şimdi oldu. İyi, bayağı mantıklı oldu bence bizim yaptığımız iş. Her yere bu fix'ten koyabilirim. Yani fix bundan yapalım her yere de bence. Buraya da aynısından yapalım. Buraya da aynısından yapalım. İki tane aynısından yer yapalım. Buraya başka adam da gelmesin buraya. Sadece o adamlar gelsin. Kurucu aşaması da yakında bitiyor. Rahatlayacağız.
Bu hala gidiyor. Meteor yakalayacak sözde. Bunu da anomali analiz et. Buraya kimse gelmemiş ya. Buraya gelmiş bak, direkt gelmiş. Şu anda var zaten bak ha. Basket atıyor. At lan. Helal kral. Of. Reis. Basket bile atıyor. Evet ya, bu, buraya iyi olacak bence bak. Bunlar art-, artar bence burası artık. Oyun nasıl dolu lan? Daha açmadık bile, dur. Bunu da kapat. Şimdilik dur. İşime karışmayın arkadaşlar ya. Yapmayın şunu ya. İşime karışmayın ya. Ben oraya çalıştırtmamak istiyorum. Heh. Burası tamamen dolu. Burası tamamen dolu. Buraya insan alacağız. Buraya çalışmıyor. Buraya üç kişi. Buraya üç kişi. üç üç altı tane de güvenlik görevlisi alalım. Tamam. üç normal, üç de güvenlik görevlisi alalım. Tamam. Ne olmuş? Bir şeyler açıldı. Mekik hızı yüzde otuz üç. Gereksiz. Şu anlık. Hawking Enstitüsü. Bir araştırma laboratuvarından daha hızlı araştırma. Stephen Hawking demiş ki yıldızlara bak, aşağıya, ayaklarına değil gördüklerini anlatmaya çalış ve evreni var eden şeyin ne olduğunu merak et. Meraklı ol demiş. Bence bunu yapmak lazım. Ama şu an yapabilecek miyiz ki? Araştırma zaten bizim amacımız. Tarla. Ben bence tarlaya başlayayım. İşimiz olacak. Tarla işimiz olacak, yemek. Bilmiyorum. Tarla yapalım. Tarla yapalım. Tarla yoksa sıkıntı olacak. Yemek üretmeden zor gel-, geçer, geçiniriz biz. Biraz üretsinler. Kurucu aşaması yakında bitecek. Çok iyi. Bak buralar kullanılıyor. Buralara da insan gelecek yakında. Bu arkadaş da yüzde doksan birde. Şuraya aslında bir tane daha yapmak lazım. Şimdi yapalım mı? Neyse. Bak şurası bozulmuş. Yapmanız bitmiş mi? Makine parçan yok. Aa, buna metal lazım. Dostum.
Sen işin bitsin gel ya. Hatta işine başlatma. Direkt gel. Buradan metal yüklen gel. Yani direkt gel buraya. Hiçbir şey yok mu lan sektörden? Bayağı yer araştırdık ha. Her yeri açacağız yakında. Meteor yakala. Değerli kaynaklar ve hatta bilimsel veriler elde etmek için oynadığımız kumar neticesinde meteorları yakalamada ve iniş yollarını bölgemize doğru saptırmada başarılı olduk. Bu kontrollü bir operasyon olsa da çarpışmaların tam olarak nerelerde gerçekleşeceği kontrolümüz dışındadır bu çarpışmalar. Koloniyi tehlikeye atabilir. Hiç sorun değil. Geliyor, gel. Meteorlar aşağıda başlamış değil mi? Aynen. Buraya ne atıyor bu? Polimer atıyor. Ne attı? Metal attı. İyi. Burayı toplattıracağız birazdan bizim elemana. Düşsün düşsün. Kayboldu bak, bazısı da kayboluyor. on iki metal. Oo. Gayet iyi. iki polimer. Aa, anomali çıktı ortaya. <laughs> Meteordan çıkıyormuş bazen anomaliyi. Bak iyi oldu gördüğümüz. Geldin mi? Tamam. Yeter o kadar, gel. Tamam, bu bizim için hayati bir durum değilmiş aslında. Ama iyi. Gel, hiçbir şey diyor. Buraya gel. Hiçbir şeyle gel. Başka bir şey daha yaptırırız sana şimdi. Hiç merak etme. Boş koymayız adamı biz. on dokuz saat diyor. on dokuz saat içinde. Sen gel madem buraya. Anomali arası seçeceksin. Şurada bir yerde bekle. Meteor bitsin. Kullanmadık ya bunları hiç, değil mi? Kurucu aşamasında bitmesine iki saat kaldı. O da çok önemli. Burası da kullanılıyor değil mi? Hiç iyi kullanılıyor. Kreş, şimdi çocuğumuz yok daha. Şimdi altı tane bundan alacağım. altı tane güvenlik görevlisi alalım. Bunlardan alalım bir iki tane de. Değil mi? Evet ve kurucu aşaması bitti. Yıldızlara açılan kapı. Önümüzde çok yer var. Çok başarı var. Yolcu roket dedik. Ben size şöyle söylüyorum hemen. Uzmanlık yoka çevir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gerisini yolla. altı. Filtrele. Güvenlik görevlisi. Uygula. bir, iki, üç, dört, beş, altı güvenlik görevlisi de gelsin. Değil mi? altı tane gelsin ya. Gel. Siz gelin. Ben bir tane daha söyleyeceğim. Roket aynı anda. Bilim insanı.
Hepsi on iki tane bilim insanım var burada. Tamam. Bir on iki tane de bilim insanı çağır. Turist başımıza bir dert olur şimdi. Şimdilik turiste gerek yok. Başımıza bela. Birkaç dahi mahi cart curt vardı. Onlar nerede acaba? Bir yerde ilk bölümlerde bir yerde bir dahi mahi bir şey açmıştık. Onlar yok herhalde. Neyse. Şu roketlerin rahat rahat insinler. Şöyle hemen bir tane daha yapalım. Temiz. Şimdi makine parçası sıkıntımız var ya. Buna bence biz bir yol daha belirleyelim değil mi? Keşif yolculuğuna yollayalım. Arşimet projesi olmaz. Bu olabilir. Fon sağlarmış. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok şu anlık. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Oo, bu bayağı bir şey. Bunu yapalım bence. Ha, biziz lan zaten. Harbiden biziz lan bu. <laughs> Ben diyorum şuraya bunları yapalım diyorum. Bayağı bir şey var malzeme. Biziz. Excalibur projesi. SETI uydusu projesi. Kireççi ama. Buraya yollayalım lan. Dört tane robot gidiyor. Yolla. Arkadaş iki yolla. Dört tane şey gidecek. Durun gitsin. Geri gelir herhalde. Gelmese de sıkıntı değil. Bu arada şu arkadaşı buraya kaynak boşaltırım. Mekik yapacağım ya. Mekikleri unuttum ben yapmayı. Mekik yapsam bunların işi hiç olmayacaktı. Meteor fırtınası diyor. Sen vallahi burada ne varsa getir ya. Senin de kafana çarpmaz herhalde meteor, değil mi? İnşallah çarpmaz. Bunu da ekranı küçültüp yakınlaştırma yapamıyoruz ya. Burada neler açıldı? Bir şeyler açılmadı. Tamam. Çok iyi. Gayet iyi ilerliyoruz ya. Seri bir şekilde bangır bangır yürüyoruz. Meteor roket bir daha gitti. Bunun roketin ışığı değişti herhalde. <laughs> Çok iyi. Şunlar da insinler. yüz yirmi yüz yirmi gıda da getirmişler. Şu anlık idare eder bunlar bizi diye düşünüyorum. Olmadı söyleriz gıdayı da. Dışarıdan ithal ederiz yapana kadar. Ama şu an gıda sıkıntımız olmaz ya diye düşünmekteyim yani. Olmaz diye kesin de bir cümle kullanmıyorum yani kesinlikle. <laughs> Sonra olursa oldu demeyeyim yani. Gıda sıkıntımız kesin olacak da yakın dönem içinde olmamasını istiyorum. Şimdi bunları açacağız. Bu ikisi açılacak. Ee, Bu muydu ya? Ha yok, daha devam ediyor. Nadir metal kazandırdık. Çok iyi. Nadir metal geldi mi bize? Gelmedi daha. Ama şeyden geldi. Çok iyi. Yüzde kırk altı. İyi, çok iyi. Bu da buradan biraz toplayacak. Sen de gel bunu analiz, anomaliyi analiz et. Toplayıcı herif değil mi? Aynen. Bu da buraları toplar. Bayağı malzeme var çünkü burada. Polimer, molimer, cart curt. Şuraları toplatacağız full. Buralara düştü bayağı. Şuraya düşenleri de toplatacağım. Değil mi? Buralarda da var malzeme. Şu petrol gibi ya şuralar. Bazen petrol fışkırdığı oluyor ama. D iki sektörü de kalmış. İyi. Bayağı açtık her yerleri ya. Evet, yolcular geldi. Sen gel buraya. yirmi sekiz tane şey değmezmiş yani de. Neyse. Bir, bir tane de drone kaybetmişiz galiba. Şunları indir. Gel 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 yolcu gel. Tamam, iki tane bunun olsun. Görmüyor ya tabii onları, bunlar taşıyacak. Turist mi? Ya nerede kaynadı bu ya? Hey, şimdi bunu birkaç gün sonra yollamam gerekecek ya. O yüzden sıkıntı yoksa. Neyse yollayalım madem, ne olacak? Kim bu? Dahi ha, dahi gelmiş bak, bu dahi. Kimmiş bu? Uzmanlık yok. Renault. Ha, kubbenin adı Renault'ymuş lan. Tofaş mı yapsak? Şurayı aç. Burayı aç. Şurayı da aç. Şurayı da aç. Aynı kişi ya. Tamam. Burayı da aç. Burayı da aç. Sadece uzmanlar olsun. Burayı kapa. Buralara çık. Buralara çık. Buralara çık. Ben... Bunlar kim lan? Ha, burada oturanlar herhalde. Para ne? Benim insan herhalde. Sonra ne kadar getirdiydik biz bilmiyorum. Hatırlamıyorum da. Sadece uzmanlar. Sadece uzmanlar. Nasıl lan? Böyle bir hata yapmış olamam ben. Böyle bir hata yapmış olamam. Bilim insanı burada bir yerde çalışıyor herhalde. Aa, yaptım tabii. Nasıl yapmadın Serhan? Aptal mısın ya? Turist getirdin ya. Tüh. O turist bizi bitirdi ya. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin.
Bir anomali daha analiz edildi. Güzel. Güzel. Bizi bitirdi ya. O iş bizi bitirdi. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.